Buna alışsanız iyi olur. Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Biz sırtımızı YPG'ye, YPJ'ye ve PYD'ye yaslıyoruz. Bunu söylemekte, bunu savunmakta hiçbir sakınca görmüyoruz. Bakın sırtımızı kime yasladığımızı söyledim.
Demeseydi, PKK'nın öyle bir gücü var ki PKK sizi tükürüğüyle boğar, tükürüğüyle.
Şunu da ifade etmek isterim. PKK bir terör örgütü değildir.
Çünkü biz önderliğimize söz verdik. Biz şehitlerimize söz verdik. Bu mücadele bedeli ne olursa olsun eninde sonunda özgürlükle sonuçlanacaktır.